Mersin wow, balır bakım reks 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 Yardelerdeyim mahallelerde ben mervelerdeyim dengelerdeyim Bizim ortama sahteler girer maddeler girer değil Uğraştır bak nelerle beni getirdiğin zor maddelerdeyim Bazen yatakta bazen clubda bazen sokakta sahnelerdeyim Bacağımda kramplar dönerim ki Donald Trump lan sordun Kardeş bu da fragman İstersek geri gelir paralar Yapma bir daha bana gülmem şakalar Bizi silenler kendini karalar Bak yemin olsun veririm yaralar Mars'ın ya uzasın sağdan Yoksa beklemem çıkarırım yandan Hadi kardeş sen hadi yaylan Bana değil de kendine daylan Tavşan olsan korkmam dağdan Yaparım olaylar manitalar ayran Kaybedecek bir şeyim yok gömdüm ellerimle Kıvılcımlar yandı söndü kendi gölgesinde Yapamazsın hiçbir şey kalır sözlerinde Çünkü o korkuyu gördüm gözlerinde Wow, caddelerdeyim, mahallelerde ben Mervelerdeyim, dengelerdeyim ortama sahteler girer Maddeler girer kahpeler değil Uğraştır bak nelerle beni getirdin Son deyim Bazen yatakta bazen klapta Bazen sokakta neler sahnelerdeyim Kaybedecek bir şeyim yok Gönlüm ellerimle Yoluncumlar yalnız korkuyu gördüm gözlerinde